Привет guys. Bugün sizlerle birlikte 10 dakika challenge yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi daha yeni uyandım ve yüzümü yıkadım ve hiç ısınmadan plank yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi saçlarım da bozuk, her şeyim bozuk. Direkt başlayacağım. Bakalım ne başaracağız. Öyleyse hiç uzatmadan geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da kronometreyi açıyorum, buraya koyuyorum. Ve ben başladığım anda kronometreye basıyorum. Evet. 3, 2, 1. Zaman da geçmiyor ki amına koyayım. Dostlarım şu anda bir dakikayı geride bıraktık. 2.
Üçüncü dakikayı geride bıraktık. Ve şimdiden Nokia 3310 gibi titriyorum arkadaşlar. Bacaklardan görüyorsanız.
Bacak görünmüyor ki amına koyayım.
Göster o zaman.
Tamamen gerçektir arkadaşlar. %100 gerçek yani. Hiçbir şekilde yere değmiyor.
Bir beğendi.
O halen rekor olacak valla. Oha amına koyayım, titriyor. Hareket etme. Oha cidden 4 dakika oldu lan. 10 dakika dedik ama nasıl olacak bu?
6 saat nasıl durmuş plank orospu çocuğu.
Kendini düzelt o zaman. Ne oluyor lan?
Ah. Arkadaşlar benden bu kadar. 10 dakika dedik ama 5.4 saniye dayanabildik. Ölüyordum.
Neyse başta da 5 dakikalık plank challenge atarız.
Sizler için görüşmek üzere.